Doktor öğretim üyesi Hakan Kör. Hitit Üniversitesi Sungurlu Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Sevgili öğrenciler, 2020-2021 öğretim yılında sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Yüksekokulumuz ana yol üzerinde bulunmasından dolayı ulaşımı kolay bir konuma sahiptir. Sungurlu ilçesi nüfus ve yüzölçümü bakımından Çorum'un en büyük ilçesidir. Öğrencilerimiz için 350 yataklı kız öğrenci yurdu, 150 yataklı erkek öğrenci yurdu bulunmaktadır ve okulumuza yakın mesafededir. Yüksekokulumuzda bilgisayar programcılığı, çocuk gelişimi, dış ticaret, işletme yönetimi, sağlık kurumları işletmeciliği, sosyal hizmetler, fizyoterapi ve tıbbi tanıtım ve pazarlama olmak üzere 8 program bulunmaktadır. 2020 yılında yapımı tamamlanan yüksekokulumuz 45.000 metrekare alana sahiptir. 12.000 metrekare kapalı alan bulunmaktadır. Bu alanlarda bilgisayar laboratuvarı, çocuk gelişimi uygulama salonu, fizyoterapi uygulama salonu ve sınıflar bulunmaktadır. Ayrıca öğrencilerimiz için spor, eğlence ve dinlenme alanları yanı sıra yemekhane ve kantin bulunmaktadır. Gelin bu alanları hep birlikte gezelim.